Herkese merhaba, Veganım Gari YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte zeytinyağlı yer elması yapacağız. Kış mevsiminde olduğumuz için yer elmasını pazarlarda, marketlerde çok rahat bulabilirsiniz. Tam mevsimindeyiz. Hem güzel bir alternatif aynı yemeği yemekten sıkılanlar için hem de oldukça besleyici. O yüzden hadi hazırsanız hep beraber yapmaya başlayalım. Evet, malzemelerimiz şu şekilde. 500 gram yer elması, 2 adet soğan, 2 adet havuç, 2 adet patates. Patatesi belki bir buçuğa düşürürüz gidişata göre. 4-5 diş kuru sarımsak, 1 adet limon ve 1 adet portakalın suyu, şeker, tuz, zeytinyağı, 2 adet böyle kurutulmuş defne yaprağı ve üzerini süslemek için de maydanoz kullanacağız. Şimdi özellikle yer elmasını soymak biraz uzun sürecek. O yüzden ben hepsini soyacağım, hazırlayacağım. Sonra da hep beraber yapmaya devam edeceğiz. Birazdan geliyorum. Evet, hepsini soydum, hazırladım. Şimdi kesme işlemini beraber yapacağız. Ben genelde böyle doğramayı tercih ediyorum. Siz nasıl canınız isterse, hani biraz daha böyle yerken dişe gelsin diye. Evet, soğanlar hazırlandı. Şimdi sarımsakları kesiyorum. Bunları da iri iri doğrayacağız. Havucu, patatesi, yer elması, bunların hepsini küp küp doğruyoruz. Evet, şimdi patateslerimizi küp küp doğrayacağız. Dökmezsem. Bahsettiğim gibi 1,5 patates kullanacağım. Çünkü 2 tane fazla gelecek. En sona yer elmaları kaldı. Onları da yine küçük küçük küpler halinde doğrayacağım. Evet, şimdi tüm sebzelerimi doğradım. Yer elmasını da küp küp doğradım. Hemen alıyorum buradaki tabağıma. Bu arada limon ve portakalın suyunu da sıktım. O da hazır, böyle bu şekilde karıştırdım. Bundan sonraki kısım pişirme olduğu için artık ocakta devam edeceğiz. Hadi o zaman ocağa geçelim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben döküm tencere kullandığım için tenceremi ocağa aldıktan sonra altını açtım. Biraz ısınmasını bekliyorum. Isındıktan sonra da hemen zeytinyağımı ekleyeceğim. Biraz erken açtığım için ısınmıştır. 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağımı ekledim. Sonrasında hemen soğan ve sarımsağı ilave ediyorum tencereme.
Tencere kızgın olduğu için zaten sesleri duyabilirsiniz. Şimdi kapağı kapalı bir şekilde yaklaşık 2 dakika kadar sote olacak. Sonrasında diğer sebzelerimi ekleyeceğim. Soğan ve sarımsağımız sotelendi. Şimdi diğer sebzelerin hepsini beraber ilave edeceğim. Yer elması, patates, havuç, onları da ekledik. Şöyle şeker, tuz, bir adet portakal ve bir adet limonun suyu. Yarım çay bardağı kadar da normal su ekleyebiliriz. Bir de 2 adet defne yaprağımız vardı. Onları da koyuyoruz. Şöyle çok hafif karıştırdıktan sonra şimdi kapağını kapatacağım. Orta ateşte 15 dakika. Sonra da kısık ateşte bütün sebzeler yumuşayana kadar pişecek. Ve sonrasında yer elmamız hazır olacak. Evet, yemeğimiz pişti. Aslında bu bir zeytinyağlı olduğu için soğuk servis edilmesi gerekiyor. Ama ben şu an dayanamayacağım ve tadına bakacağım hemen. Bu arada üstünde ve inanılmaz güzel kokuyor. Mutlaka deneyin bence. Hemen tabağımdan da bahsetmek istiyorum. Annemin çeyizinden, eski emaye tabaklardan. Hem de böyle yer elmasıyla da çok güzel oldu. Şöyle bir tane de defne yaprağı koyayım. Maydanozlar vardı. Onları da hazırlamıştık. Hemen onlarla da süsleyelim. Evet, böyle maydanozlarla da süsledikten sonra şu anda hazır. Hemen tadına bakalım. Çok sıcak. Bir tane de havucundan. İnanılmaz güzel pişmiş. Elmasından da yiyeyim. Bir tane de maydanozundan yiyeyim.
Mutlaka siz de deneyin. Ve zeytinyağlı yer elması yemeğimiz hazır. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Denerseniz benimle de fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ve kanalıma da abone olmayı, videomu da beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.